Bekleyen varsa yardımcı olayım. Buyurun. Tamam olur da.
Üç tane cübra. on dokuz.
sekiz yüz seksen sekiz.
İyi, o da balık sırasına girdi.
Harika var bunlar. Balıklarda durum şu anda e, havaların sıcak gitmesiyle e, tabii e, küçük balık popülasyonunda birazcık azalmalar var. Vatandaşlar zaten küçük balıkları ta- tavsiye ediyorlar. Çünkü bunun, küçük balıklar yüzey balıklar olduğundan dolayı daha e, şey temiz diye düşünüyorlar. Ondan dolayı e, bölgesel olarak diyeyim, Kayseri ve civarında da küçük balığa talep fazla. Hamsi, sardalya, istavrit gibi balıklar daha çok talep görmekte. Yağışın olmaması tabii birazcık da balığın e, şeysini et, e, etkiliyor. Lezzetini, yağlılığını filan e, onları etkiliyor. Mevsim normallerinde gitmediğinden dolayı, havaların birazcık daha sıcak gittiğinden dolayı tabii balıkların da bu büyümesine, lezzetine etkileri oluyor e, tabii ki de. Bereket deyince her geçen sene bir önceki seneyi aratıyor maalesef. Gün geçtikçe balık çeşidi ve balık miktarı azalıyor. Denizlerimizdeki balık yoğunluğu gittikçe azalıyor. Bu da neden kaynaklanıyor? Bu da uygun boyutta, uygun şeylerde, ölçülerde olmayan balıklar tutulduğu zaman kontrollü yapılmadığından dolayı da bizlerde şey oluyor. Tutulduğu bölgede eğer küçüklüğüne büyüklüğüne bakılırsa, kontrolü yapılırsa insanlar için de, satıcılar için de, alıp satanlar için de, herkes için daha bir faydalı olacaktır. Ve yani ben bu konuya çok önem veriyorum. Ee, özellikle tutulduğu bölgelerde kontrolü yapılırsa daha iyi, daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bu sene birazcık daha hamsiden çok istavrit daha çok yoğunlukta. Ee, bu sene bir istavrit bereketi yaşıyor diyebiliriz. Tezgahlarda gerçekten bir istavrit bereketi var bu sene. Biz Kayseri'de İç Anadolu bölgesinde olduğumuzdan dolayı e, pek havayı şey yapamıyoruz ama deniz kenarlarındaki Bölgelerde, balık tutulan bölgelerdeki e, yağış miktarı tabii etkili oluyor. Vatandaşlarımızın talebi küçük balıklar doğrultusunda tabii. E, küçük balıklar daha çok e, tercih ediliyor. Ve büyük balıkların tercih edilmesindeki sebep de kılçık oranının daha az olması, etli olmasından dolayı tabii. E, geçtiğimiz zamanlarda tabii bir pandemi dönemi geçirdik. Pandemide de e, somon, çupra, levrek balığı gibi büyük balıklar tercih edildi. Şu an itibariyle de somon en fazla talep gören balıklar içerisinde.